Allah'a en yakınım diyen neden kaybeder? İnsan Allah'a bu kadar yakınken nasıl her şeyi kaybeder? Bir kul vardı, adaleti düzenliydi ama zamanla kendini seçilmiş sandı. Ben yakınım dedi, ben farklıyım. Yakınlık tevazu yerine kibre dönüştü ve fark etmeden en tehlikeli noktaya geldi. Kendinden emin olma hali. Şu dörtlüğe dikkat edelim. Yakında sandı, uzaklaştı. Yol bitmeden kayboldu. Secde vardı, teslim yoktu. Kalbi fark etmeden soldu. Allah'a yakınlık kendini garantiye sanmak değildir. En büyük kayıp ben oldum demektir. Yakınlık korku doğuruyorsa orada tehlike vardır. Kalın sağlıcakla. Niyeti bozuk ibadet kabul olur mu? İbadet, ibadet var ama huzur yok. Sebep ibadetin kendisi mi? İbadet ediyordu ama başkaları görsün diyeydi. Gizliden yoktu. Yalnız kalınca bitiriyordu. Secde uzun, niyet kısa. Göz vardı, kalbe yoktu yasa. Görsünler diye yapılan geri döndü sessizce boşa. İbadetin ruhu niyettir. Niyet bozuksa ibadet kabul olur mu? Olmaz tabii. Allah şekle değil kalbe bakar. Gizli bir günah nasıl helak eder? Bağırmayan, görünmeyen bir günah. Peki insanı sessizce nasıl bitirir? Kimseye zararı olmayan, yok sanılan bir alışkanlık. Ne hırsızlık ne kavga. Ama kalbi yavaş yavaş karartıyordu. Kimse görmedi ta ki her şey çökene kadar. Sessizdi ama derindi, kimse bilmedi, kalp yenildi. Günah bağırmadı belki ama içten içe bitirdi. En tehlikeli günahlardan alışılan günahlardır. Vicdan susuzluğunda helak başlar. Sessiz kalan günah en büyük felaketi getirir. Ayakta küçük abdest almanın kıyamette karşılaşacağınız şaşırtıcı sonuçlar. Duyacağım bu bilgi ibadetlerini etkileyebilecek kadar önemli. Bazı insanların tamamen basit sandığı bu davranışlar kıyamet günü büyük bir dönüşe sebep olacaktır. Belki de hayatınızda hemen şimdi çıkartabilirsiniz. Bugün sana ayakta küçük abdest bozmanın ahiret durumunda şaşırtıcı sonuçlarını anlatıyorum. Hadi şimdi geçelim. Bir adam düşün. Dünyada aceleyle yaşar. Tuvalete girer, önemsemez, dikkat etmez. Küçük bir şey canım ne olacak ki der. Ama onun bilmediği bir şey vardır. Bazı küçük sandığı davranışlar ibadetlerinin kabulünde doğrudan bağlantısı vardır. Bu adam kıyamet günü herkesle birlikte toplanır. Ameller teraziye konur. İbadetlerinin bir kısmı eksik görünür. Nedenini o an anlamaz. Herkes şaşkın ve tedirgin vaziyette bekler. Görevliler bir şeyler söyler, adamın dizlerinin bağı çözülür. Ve o anda dünyada hiç önemsemediği o davranışın karşılığı olarak orada çıkar. Ama bu sebep tam olarak nedir ve hangi ibadetler eksilmiş görünür? Bunu videonun sonunda açıklayacağım size. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, çoğu kabir azabı küçük abdeste dikkat etmemekten kaynaklanmaktadır. Tirmizi. Ayakta idrar bozmak, sıçramaya, üzerinde kirlenmesine, fark etmeden necaset taşımaya sebep olabilir. Kişinin namazını bile etkiler. Çünkü namazın kabulü bedenin ve elbisenin temiz olmasına bağlıdır. Bu nedenle alimler zaruret yoksa ayakta idrar bozmayı mekruh görmüştür. Temizliğe dikkat edilmezse namazın kabulüne engel olabileceğini de söylemişlerdir. Küçük görünen bu davranış büyük ibadetlerin kapılarını kapatır. Temizlik imanın yarısıdır ve büyük abdestteki dikkat ve küçük amellerin temelidir. Bu tip içeriklerin devamı için kanalıma abone olun, kalın sağlıcakla.